Ve yerel seçim gündemine bakalım şimdi efendim. Türkiye 31 Mart'ta sandık başına gidecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan çalışmalarına hız verdi. İstanbul'daki AK Parti ilçe belediye başkan adaylarını açıkladı.
Seçimlere 70 gün kaldı.
Takvim işliyor dedi. İstanbul'un ilçe belediye başkan adaylarını açıkladı Cumhurbaşkanı.
Esenler, Mehmet Tevfik Göksu.
3 dönemdir Esenler Belediye Başkanlığı koltuğunda Göksu. Aynı zamanda İBB'de AK Parti Grup Başkan Vekili. 31 Mart'ta 4. dönemi için yarışacak.
Tuzla, Şadi Yazıcı.
Şadi Yazıcı da Tevfik Göksu gibi 4. dönemi için seçmenden oy isteyecek. Üsküdar'da ise 2 dönemdir başkan olan Hilmi Türkmen'le yola devam dedi AK Parti.
Hilmi Türkmen.
İstanbul'un 39 ilçesinden 24'ü AK Parti'deydi. 21 başkan tekrar aday gösterildi. Arnavutköy, Bayrampaşa ve Sultanbeyli'de ise yeni adaylarla yarışacak AK Parti. Silivri ve Beşiktaş'ta ise MHP adayları desteklenecek.
Beşiktaş'ta Milliyetçi Hareket Partisi'nden Serkan Toper.
Adaylarını tanıtmadan önce 31 Mart mesajları için kürsüdeydi Erdoğan. 31 Mart'ta İstanbul'un Fetret devri bitecek dedi.
Son 5 yılda İstanbul neredeyse çeyrek asırlık irtifa kaybı yaşadı. İstanbul hırsı boyunu aşanların oyuncağı haline getirilmeyi hak etmiyor.
CHP yönetimi içinse gelen gideni aratıyor dedi. Genel Başkan Özgür Özel'i selefleriyle kıyasladı.
Bay Kemal'le çok kavgamız oldu. Ama onun da kendine göre bir tarzı, üslubu ve misyonu vardı. Özgür Efendi'nin CHP'si ise bölücü örgütün aparatlığına devam eden DEM Parti ile adeta bütünleşmiş durumdadır.